Ateş yüksekliği ile ilgili her şeyi konuşalım. Ateş nedir? Ateş vücudumuza giren enfeksiyon ajanlarına karşı gösterdiği biyolojik bir yanıttır. Bunun sağlanması için hepimizin beyninde hipotalamus isimli bir bölgede arka kısımda bir merkez var. Isı ayar merkezi diyebiliyoruz biz bunu. Gerekli olduğu zaman o merkez aktive oluyor ve vücut sıcaklığımızı arttırıyor. Peki vücudumuzun sıcaklığının artması neden gereksin? Vücudumuz sıcaklığını normal şartlarda 36-36,4 ile 37,6 arasında tutar. Dolayısıyla tek bir değerin normal olduğunu söylemek çok doğru olmaz. Kişiden kişiye bu değişir. Günün hangi saatinde olduğumuza bile göre değişir. Dolayısıyla normal vücut sıcaklığı bir aralıktır. Ateş yükseldiği zaman bağışıklık sistemimizin farklı görevleri olan elemanları aktive oluyor. Nötrofiller daha hızlı hareket etmeye başlıyor. T hücreleri bölünerek sayılarını çoğaltıyor ve virüslerle savaşmaya başlıyor. Yani bunu şöyle değerlendirebiliriz. Olay yerine daha hızlı ulaşmak için bir alarm sinyali, bir çıngırak çalınmış oluyor vücutta. Ateş yükseldiği zaman hurra vücuda bir şey girdi, bir enfeksiyon başladı, hemen gidip bizim onu durdurmamız lazım diye bağışıklık sistem hücreleri harekete geçiyor. Yani bu ne demek? Bu gayet sağlıklı bir tepki. Bizim ateşten korkmamamız gerekiyor. Ateşin vücuda aslında faydalı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Tabii ki 42 dereceden sonrası o hipotalamustaki ısı ayar merkezini bozabildiği için kalıcı sorunlara yol açabiliyor. Ama şunu da söylemeden edemeyeceğim. Özellikle küçük bebekler yedikleri içtikleri besinlerin sıcaklığından, giydirilen kıyafet miktarından, ortamın sıcaklığından dahi vücut sıcaklıklarını yükseltebilirler. O yüzden buna çok dikkat etmenizi istiyorum. Peki ateşi nasıl ölçelim? Biliyorsunuz annelerimiz elle alından ölçerlerdi. Ateş hakkında fikir sahibi olurlardı. Bu tabii ki çok subjektif olduğu için önerdiğimiz bir yöntem değil. Ama ateşi ölçme konusunda maalesef bir fikir birliği yok. Eskiden cıvalı termometreler vardı. Artık onlar içindeki cıvanın sağlığı tehdit etmesi nedeniyle yasaklandı. Dijital termometreler var. Kulaktan ölçen, uzaktan ölçen, kızılötesi termometreler var. Bir de inovatif teknolojinin bize sunduğu ciltten ölçen bir takım ama şu anda kullanımı yaygın olmayan termometreler var.
Burada aslında vücudun gerçek sıcaklığını bulmamız mümkün değil. Çünkü bunu ancak kalpten çıkan ana atar damar olan aorttan öğrenebiliriz. Biz sadece yaklaşık bir tahminde bulunmaya çalışıyoruz. Gerçekte anlık ölçümdeki derecenin kaç olduğu önemli değil. Gün içerisinde hastalık seyrinde dalgalanmalarının aralığı önemlidir. Yani sizin ateşi takip etmeniz ne kadar artıyor, ne kadar yükseliyor açısından biz ateş takibini öneriyoruz. Peki ateşi nereden ölçtüğümüze göre bile derecesi fark ediyor. Özellikle 5 yaş altında Amerikan Pediatri Akademisi, Kanada Pediatri Akademisi popodan ölçüm, makattan ölçüm öneriyorlar. Ama bunun kullanımı çok pratik değil. Bu nedenle biz genelde dijital termometreyi koltuk altından tercih ediyoruz. Ama kulaktan ölçümde oldukça sağlıklı bilgi verebiliyor. Peki her ateşi düşürelim mi? Biraz önce de söylediğimiz gibi ateş vücudun bağışıklık sistemini aktive ediyorsa, bize lazımsa her ateşi mutlaka düşürmemiz gerekmiyor. Ateşin derecesi hastalığın şiddeti hakkında çok fazla fikir vermeyebilir. Çünkü kişisel özellikler bunu belirliyor. Mesela komşunuzun çocuğu aynı virüsle, aynı grip mikrobuyla 38,5 derece ateşin üstüne çıkmazken sizin evladınız 40 dereceyle ateşle seyredebilir, hastalığı geçirebilir. Bu bir özellik, yani aynı virüse farklı şekilde cevap verebiliyoruz. Bir de aynı dereceye farklı biçimde cevap verebiliyoruz. Mesela bir çocuk yine 37,5, 37,8, daha ateşi 38'i geçmemişken bile yatağa serilebilirken bazı çocuklar 39 dereceyle bile koşup oynayabilir. O yüzden her zaman ateşi düşürmeyi seçmenizi önermiyorum. Birazcık duruma göre davranmak lazım. Hangi durumlar olduğunu size açıklamaya çalışacağım. Ateşi düşürme yöntemleriyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Birincisi ortamı serinletmek. Ateşli bir çocuk varsa evinizde, evinizin sıcaklığını 21-22 derece civarında sabitlemenizi öneriyorum. Üzerindeki kıyafetleri azaltmanızı öneriyorum. Gerekirse çok rahatsızlık duyuyorsa ılık bir duş aldırabilirsiniz ama bu kesinlikle soğuk olmayacak. Ya da ılık suyla ıslatılmış bezlerle ılık kompres yapabilirsiniz vücuduna böyle değdirerek. Ama ılık kompres yaptığınız suyun içerisine sirke, alkol, ispirto bunların konulması çok tehlikelidir. Bu nedenle yapmamanızı öneriyorum. Bunun haricinde sıcak ya da soğuk içecekleri çok abartılı bir şekilde vermemek gerekiyor. Üşüyen çocuğun üstünü örtmemek gerekiyor ateşli durumda. Özellikle titreme olur çocuklarda. Eğer titremeye başlarsa ama bilinci açık gözleriyle sizinle iletişim kurarken zangır zangır titrer.
Çok mu titriyorsun? Kollarında bacaklarında ağrı var mı?
Yok.
Yok mu? Tamam bir tanem. Şurubunu içtin mi?
İçtim.
Aferin sana. Bunu gördüğünüz zaman bir 15-20 dakika sonra ateşi yükselecek demektir. Yine ateşi yükseltmek için motoru ısıtıyor. Bu amaçla ihtiyaç duyuyor kasları titretmeye. Bu bir problem değildir. Ateşli havaleden ayırmak gerekir. Sonrasında eğer çocuğunuzun aşırı ağlamaları, aşırı huzursuzluğu, daha halsizleştiği, kafasını yataktan kaldıramadığı, aktivitesinin azaldığı bir durum varsa konforunu arttırmak için ateş düşürücü verebilirsiniz. Yine de 38.3'ü beklemenizi öneririm. Burada seçilebilecek ilk ateş düşürücü parasetamol içeren ateş düşürücü olmalıdır. Parasetamol nispeten diğer ateş düşürücülere göre daha güvenlidir. Ama neticesinde yine de bir ilaçtır. O yüzden vermemeye çalışıp mecbur kalınca başvurmanızı öneriyoruz. Parasetamol ile ilgili bilinmesi gereken şu: kilo başına 10-15 miligramdır dozu. Yani genelde de şurupların bir ölçeğinde 5 mililitresinde 120 miligram olduğunu düşünürseniz 10 kilo çocuğa bir ölçek, 20 kilo çocuğa 2 ölçek vermeyi düşünmeniz lazım. Burada aralık olarak günde 4 kereyi geçmemenizi öneriyoruz. Yani 6 saatte bir. Eğer verdiğiniz ilaçlar içerisinde grip ilacı varsa bunların içerisinde de karışımlar olduğundan parasetamol bulundurabiliyor. Yani siz hem bir antigribal ilaç veriyorken yanında bir de parasetamolü sade olarak veriyorsanız doz aşımı olabilir, dikkatli olun. Bir de parasetamol içeren ilaçların şişesinin rengi, şurubun rengi, kokusu ve tadı çok güzel olduğu için, çocuklar için cazip olması için üretildiği için ortada bırakmayın. Çünkü çok görüyoruz. Sevdiği bir şurup olduğundan masanın üstünde gördüğü anda kapağını açıp bir dikişte bütün şişeyi içip daha sonrasında karaciğer toksitesine sebep olduğundan hastaneye yatırmak durumunda kaldığımız çocuklar oluyor. Parasetamol verirken eğer çok sıkıntıya düştünüz, ateşi bir türlü düşüremiyorsunuz, sebat ediyor, çocuğunuz iyice halsizleşti, biraz daha konfor sağlamak istiyorsunuz. İbuprofen içeren bir ilacı günde en fazla 2 defa olmak üzere araya serpiştirebilirsiniz. Buna dönüşümlü ilaç kullanmak deniyor. Fakat şöyle bir yanlış anlaşılma olmasın. Her ateşli durumda mutlaka dönüşümlü ateş düşürücü vermeniz uygun değildir. Yan etkileri arttırabilir, doz aşımına gidebilirsiniz. O yüzden yalnızca özel durumlarda kullanılmasını öneriyoruz. Bunun dışında aspirin kesinlikle çocuklarda önermediğimiz, metamizol içeren ilaçların da kan hücrelerini bozabileceği için gene kullanılmasını önermediğimiz ilaçlar arasında. Ateşli dönemde çocukların kalp hızı artar, soluk sayısı artar, oksijen ihtiyacı artar. Böyle bir durumda tamamen sağlıklı bir çocuk bunun üstesinden gelebilir ama kronik kalp hastalığı veya kronik akciğer hastalığı olan çocuklar için ateşlenmek biraz daha sıkıntılı olabilir. Doktorunuzdan yardım almanızı bu koşulda öneririm. Ne zaman doktora başvuralım? Bebeğiniz veya çocuğunuz ateşlendiğinde, eğer bebeğiniz 3 aydan küçükse 38'i geçen ateşte mutlaka beklemeden doktorunuza başvurmanızı öneririz. Bunun üzerindeki yaşlar için eğer çocuğunuzun ateşi 38 ve üzerinde 2-3 günden daha uzun devam ediyorsa mutlaka yine doktora başvurmak lazım. Ateş kaç olursa olsun bebeğinizin veya çocuğunuzun ateşli dönemde uykuya meyili, uykudan zor uyandırılması varsa, vücudunda mor mor benekler oluşmaya başlıyorsa, ardışık kusmalar eşlik ediyorsa, dokunduğunuz zaman huzursuzlandığını, inlemeye başladığını fark ediyorsanız yine mutlaka bir an önce doktora başvurmanızı öneriyoruz. Her viral hastalıkta ateş görülebileceğini, bir çocuğun bir enfeksiyon sezonu boyunca 6-8 defa ateşlenebileceğini ve ateşin aslında vücuda faydalı olduğunu bilirseniz ateşle ilgili korkunuz azalır. Peki ateşli havaleyi kimler geçirir? Her çocuk ateşi belli bir dereceyi geçtiği zaman ateşli havale geçirme potansiyeli taşımaz. Ateşli havale geçirmek genetik bir yatkınlıktır. Neyse ki beyne hasar vermeyen basit bir reaksiyondur. Tabii ki daha kompleks olduğu durumlar da vardır. Ama annesi babası veya teyzesi amcası ateşli havale geçirme öyküsü bulunan çocukların ateşli dönemlerinde havale açısından daha dikkatli takip edilmeleri gerekir. Ateşli havale deprem gibidir. Ne zaman geleceğini bilemezsiniz. Çünkü aslında ateşle havaleyi bağdaştırmak da çok doğru değil. Ateşi yapan mekanizma farklı, havaleyi yapan mekanizma aslında farklı. Dolayısıyla sizin ateşi düşürüyor olmanız havaleyi de engellemeyecektir. Olacağı varsa olabilir.
Genetik yatkınlığı olan bir çocuk 38 dereceyle de havale geçirebilirken genetik yatkınlığı olmayan bir çocuk 40 dereceyle de havale geçirmeyebilir. Ateşli havaleyi nasıl tanırsınız? Bazen anneler bana soruyor, ben bunu nasıl anlarım diye. Öyle bir durum olursa anlarsınız. Çünkü çocuğunuzun tonus kaybı oluyor. Yani yürüyen çocuk, oturan çocuk yatmak zorunda kalıyor, bayılmak zorunda kalıyor. Gözleri yukarı doğru tavana kilitleniyor ve gözlerinin sadece beyazı görünüyor. Bu aşamada kendini kasarak ritmik hareketlerle kasılmasını, bu sırada idrar veya kaka kaçırmasını da görebilirsiniz. Bu tabii ki her anne baba için çok endişe verici bir durumdur. Ama sakin olmanızı, çocuğunuzun nefes alabilmesine devam etmenizi sağlamanızı öneririz. Eğer uzun sürerse hemen acil servise başvurmanızı öneriyoruz. Toparlayacak olursak, ateş fizyolojik bir yanıttır. Ateş bir semptomdur, hastalığın kendisi değildir. Hastalık gerileyinceye kadar ateş de devam edebilir. Ateş vücuda faydalı bir savunma mekanizmasıdır. Vücut sıcaklığını tam olarak belirlemek her zaman mümkün olmayabilir. Ateş her zaman tedavi gerektirmez. Ateş düşürücüler her ilaç gibi yan etkileri bulunabileceği için her ateşli durumda mutlaka kullanılması önerilmez. Ateşli hastalık dönemlerinde çocuğunuzun o an ateşi yokken sırf saati geldi diye ateş düşürücü vermeniz gerekmemektedir. Çocuğun klinik görüntüsü ateşin yüksekliğinden daha önemlidir. Eğer kötüye gittiğini düşünüyorsanız halsizleşen, beslenmeyi reddeden ve kafasını yataktan kaldıramayan ateşli bir evladınız varsa vakit kaybetmeden doktorunuza başvurmanızı öneririm.